Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında çocuklarımız özellikle kendi sağlıkları için evlerinde kalıyorlar. Ama bu onlar için bir engel değil. Her şey yarınımızın geleceği olan çocuklarımız için minik yüreklerin kendi evlerinde çektikleri videoları getiriyoruz ekranlarınıza.
yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz güleriz geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz her yanı geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan. üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan.
Millet Meclisimizde Atatürk oldu başkan.
Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu.
Türk'ün şanlı sesi tüm dünyaya duyurdu.
Yükseldi bayrağımız, kurtuldu toprağımız.
Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugün an bayram et, bugün senindir senin.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalar duydu.
Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız.
Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisi Atatürk oldu başkan.
Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu.
Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu.
Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.